Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bir önceki videolarımızda 20. yüzyıl Osmanlısı ile ilgili bilgilerimizi verdik. Aynı zamanda Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerini ve Mustafa Kemal'in okulları ile ilgili küçük bilgiler verdik sizlerle. Sevgili arkadaşlar, biraz da Mustafa Kemal'in fikir hayatını oluşturan etkenlerden bahsedelim, askerlik hayatından bahsedelim ve genel tekrar bilgilerimizi devam ettirelim. Arkadaşlar, bakıldığında Mustafa Kemal'i etkileyen fikir akımlarına baktığımızda onu etkileyen şeyler tabii ki ailesi ve çevresi, değil mi? Yani ailesinden aldığı eğitim ve çevresinde gördüğü onu etkileyen çevresel faktörler Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyecek. Yine öğretmenleri ve okulları arkadaşlar. Okullarda aldığı eğitim ve biliyorsunuz Türkçe öğretmeni, tarih öğretmeni, edebiyat öğretmeni onu bu edebi ve arkadaşlar tarihsel yönünü geliştirecekti, değil mi? Aynı zamanda eğitim gördüğü okullara bakarsanız, yani okulların bulunduğu illere bakarsanız Selanik, Manastır ve İstanbul biliyorsunuz Osmanlı'nın en gelişmiş şehirleri arkadaşlar. Keza Selanik batıya açılan bir kapı, yani batı ile bilgi akışı çok fazla. Yine bulunduğu Manastır, konsolosluklar şehri, yani Mustafa Kemal'i dış politikada geliştirecek bir unsur. Üniversite okuduğu İstanbul arkadaşlar devletin yönetildiği başkent. Doğal olarak iç politikayı öğrenmesi açısından çok çok önemli. Devleti yakından takip edebilmesi açısından diyelim. Arkadaşlar yine yetiştiği ortam ve doğduğu yer, tabii ki bulunduğu şehirler Mustafa Kemal'in fikir hayatına katkıda bulunacağını az önce söyledik. Yine yabancı dil bilmesi. Arkadaşlar biliyorsunuz Mustafa Kemal Selanik gibi bir yerde doğdu. Çok uluslu bir yapıya sahip. Birçok Sırplar, Bulgarlar, Yunanlar gibi birçok ırktan insanlar var. Bu da Mustafa Kemal'in yabancı dilini geliştirmesi ve diğer kültürlere karşı saygısını geliştirmesine yardımcı olacak fikir dünyasında. Yine farklı şehirlerde eğitim almasını göz önüne almıştık ve az önce bahsetmiştik. Hangi şehirlerde eğitim almıştı? Selanik, Manastır ve İstanbul sevgili arkadaşlar. Üç büyük şehir. Yine arkadaşlar okuduğu kitaplar. Biliyorsunuz Mustafa Kemal yerli ve yabancı arkadaşlar birçok yazar okuyor. Birazdan onları detaylı olarak inceleyeceğiz. Aynı zamanda o dönem meydana gelen 18. yüzyılın en belirgin akımı olan Fransız İhtilali'nden çok etkilenecek Mustafa Kemal. Keza biliyorsunuz Fransız İhtilali'nin yaydığı eşitlik, özgürlük, demokrasi ve insan hakları terimlerinden etkilenerek yeni kuracağı devlette de bunları aktif olarak sergileyecektir. Arkadaşlar aynı zamanda biliyorsunuz Fransız İhtilali'nin getirdiği milli egemenlik düşüncesi, yani halkın yönetime katılma düşüncesi Mustafa Kemal'e Fransız İhtilali'nin getirdiği bir yapılanmadır. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar Mustafa Kemal milliyetçilik akımları neydi? Bir millete bir devlet. Orada da biliyorsunuz sadece Türklerden oluşan bir devlet kurma, milli bir devlet kurma telaşındaydı. Bu da yine Fransız İhtilali'nin etkilerini de gösterebilir Mustafa Kemal için. Diyelim ve Mustafa Kemal'in etkilendiği yazarlar ve kitaplara da şöyle bir bakalım beraberce.
Şimdi sevgili arkadaşlar bakalım da Mustafa Kemal'in etkilendiği yerli ve yabancı mutlaka ki birçok yazarımız var. Öncelikle yerli yazarlarımıza bakalım. Namık Kemal biliyorsunuz vatan şairimiz. Yine Mehmet Emin Yurdakul milliyetçilik fikirleriyle Mustafa Kemal'i etkileyecek. Ziya Gökalp Türkçülük fikirleriyle Mustafa Kemal'i etkileyecek. Tevfik Fikret ise batıcılık fikriyle Mustafa Kemal'i etkileyecek arkadaşlar. Bu yerli yazarlar Mustafa Kemal'e vatan millet sevgisi, milliyetçilik düşüncesi ve aynı zamanda o dönemin fikir akımlarını özümsemesine yardımcı olacak ve Mustafa Kemal'in düşünce hayatı, fikir hayatında etkin rol oynayacak sevgili arkadaşlar. Bunları da söylemekte fayda var. Biraz da isterseniz yabancı yazarlarımıza bakalım. Yabancı yazarlarımızda bildiğiniz üzere en çok bilmeniz gerekenler arkadaşlar Jean-Jacques Rousseau, Montaigne ve Voltaire. Şimdi Jean-Jacques Rousseau arkadaşlar milli egemenlik düşüncesiyle Mustafa Kemal çok etkilemiştir. Şöyle açalım bakalım isterseniz. Yani halkın yönetime katılması, milli egemenlik düşüncesinin özümsenmesinde Jean-Jacques Rousseau önemli bir yabancı yazardır. Yine Montesquieu'ya baktığımızda Montesquieu'nun de arkadaşlar Mustafa Kemal'in düşünce yapılanmasını etkilemesinde biliyorsunuz Kanunlar Ruhu kitabında o demokrasinin özümsenmesi, demokrasi fikrinin benimsenmesi için Mustafa Kemal'e yardımcı olmuştur. Voltaire ise arkadaşlar Mustafa Kemal'in işte insan hakları, insanlık düşüncesinin ilerlemesine yardımcı olmuştur diyebiliriz. Bu yabancı yazarları da okuduğunu söylemekte fayda var Mustafa Kemal için. Yerli ve yabancı birçok yazarı ne yapıyor? Takip ediyor Mustafa Kemal. Arkadaşlar size güveniyorum. Bunları, bu soruları, bu ünite değerlendirme testlerini genel tekrarınız ışığında çözmenizi rica ediyorum. Gelelim biraz da Mustafa Kemal'in askerlik hayatından bahsedelim. Ayrıca Mustafa Kemal'in askerlik hayatını şöyle bir takip ederseniz aslında sıraya dizmeniz ve kronolojik sıraya almanız çok doğru olacaktır. Şimdi 1909'da arkadaşlar 31 Mart olayında yer alacak. 1910'da Pikardiya manevraları da görev alacak. 1911 Trablusgarp Savaşı, 1912-13 Balkan Savaşları, 1914 ve 18 yıllarında arkadaşlar biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda görev yapacak. En son artık Kurtuluş Savaşı'mızın liderliğini ele alacak Mustafa Kemal. Kronolojik sırayı arkadaşlar takip ederseniz neden sonuç ilişkisi kurmanız çok daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. İsterseniz Mustafa Kemal askerlik şöyle bir giriş yapalım. Biliyorsunuz Mustafa Kemal'in ilk görev yeri neresiydi? Arkadaşlar Şam'dı değil mi? Arap topraklarında bulunan Şam. Mustafa Kemal ilk İstanbul Harp Akademisi'nden mezun olduktan sonra ilk görev yerini Şam'da başladı. Ve Şam'la ilgili küçük bir bilgi de verelim, siz de onu böyle küçük bir yere yazın. Arkadaşlar Mustafa Kemal biliyorsunuz Mustafa Kemal üye olduğu cemiyet İttihat Terakki Cemiyeti'ydi. Ama kendi kurduğu cemiyet, yani kendi kurduğu parti ise Vatan ve Hürriyet Partisi'ydi. Mustafa Kemal'in siyasi kimliği de artık yavaş yavaş oluşuyor diyelim. Ve arkadaşlar askeri hayatından devam edelim.
Şimdi bakıldığında arkadaşlar 31 Mart olayıyla bir başlayalım. Şimdi 31 Mart olayı nerede çıkmıştı? İstanbul'da çıkmıştı değil mi? 31 Mart olayını çıkaranlar kimdi? Arkadaşlar ikinci meşrutiyeti istemeyen gruplardı. İkinci meşrutiyete karşı ayaklanmışlardı. Kim bastırdı 31 Mart olayını? Mustafa Kemal'in başında bulundu. Hareket ordusu bastırdı. Bu üç anahtar kelimeyi asla unutmuyoruz arkadaşlar. İsyan İstanbul'da kim çıkarttı? İkinci meşrutiyeti istemeyenler. Kim bastırdı? Hareket ordusu. Şimdi bakıldığında arkadaşlar 31 Mart olayı, hemen şöyle şeyin yanına bir not düşelim. Yazalım, diyelim ki rejime karşı ilk ayaklanma. Arkadaşlar daha önce Osmanlı'nın yönetim şekline karşı bir ayaklanma görülmemişti. Bu bir ilk 31 Mart olayı. İkinci meşrutiyet ilanından sonra bunu istemeyenlerin İstanbul'da başlattığı bir isyan olayıdır. Şimdi bu isyancılar ikinci meşrutiyeti istemediğine göre arkadaşlar o zaman şimdi meşrutiyet nedir? Bir adet padişah, bir adet meclis, bir adet anayasa. O zaman parlamentoyu yani mecliste istemiyorlar. O zaman anayasal düzeni de istemiyorlar. O zaman yenilikleri de istemiyorlar. Yeni rejimi de istemiyorlar. Arkadaşlar soruda meşrutiyet şeklinde verip bu kelimeleri de cevaplarımıza yerleştirebilir. İnanın aynı şey. Bakıldığında arkadaşlar bu işte anayasal düzeni, ondan sonra parlamenter sistemi, yenilikleri ve rejimi istemeyen grup İstanbul'da bir türlü bastırılamayınca ne yapacaklar arkadaşlar? Mustafa Kemal'in bulunduğu Selanik'e bir ordu hazırlanmasını isteyecekler. Ordunun kurmay yüzbaşılığını Mustafa Kemal yapacak. Genelkurmay Başkanlığı ise Mahmut Şevket Paşa yapacak. Keza notlarımızda zaten yer alıyor. Bunların altını çizerek ya da yanına not alarak devam edebilirsiniz. Arkadaşlar Hareket Ordusu İstanbul'a gelecek ve rejime karşı ayaklanmayı bastıracak. O halde şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Hareket Ordusu yani Osmanlı'nın ordusu buraya anayasal düzeni korumaya geliyor. Buraya yenilikleri korumaya geliyor. Ve arkadaşlar artık ordu yeniliklerin yanında yenilik yanlısı bir tutum sergileyecek. 31 Mart olayı bu anlamda bizim için önemli. Mustafa Kemal de bu ordunun kurmay yüzbaşı olduğuna göre tabii ki meşrutiyeti destekliyor, demokrasiyi destekliyor. Bunu da birebir görebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi Şam'da ilk görev yeri Şam. Sonra 1909'da 31 Mart olayında Hareket Ordusu'na görev yaptı. Devam edelim. Ondan sonra arkadaşlar bakıldığında Fransa'da şöyle gösterelim size de. Fransa'da arkadaşlar bir askeri tatbikata katılacak. Biz buna Picardiye manevraları diyoruz. Tamamıyla askeri bir tatbikattır. Bilgi vermekte fayda var. Keza gördüğünüz gibi manevranın ne olduğunu da bize açıklamış. Askeri tatbikat demek demiş. Arkadaşlar 1910'da Picardiye manevralarına katıldıktan sonra Trablusgarp Savaşı'na geçecek Mustafa Kemal. Bakalım orada neler yapacak diyelim.